Arkamdan getiriver diye.
Biz odanın yaprağı yumuşaktı. Şimdi bizimki hani
Yedik değil mi onun yaprağından biz?
Allah.
Sarmasından.
ben
Hayır çiğ yedik ya.
şey yedik de şey ya sen hani
Gökay neydi bak bu?
Yumuşaktı yumuşak.
Gürsoy gibi küçük getirmişmişsin ya.
Ha.
Ben onu getirdim, o küçük tavanın içini pişiriverdim.
O gene bir işelik yetiyor.
Sen oraya geldiğimizde işte Erol dedi hani yesin diye. O da herhalde yememiş o gün de sonra yemiştir o.
He he.
Ben oradan düştüm de bir dedi baktım. Hani hiç damar ağzımı gelmedi. Bizimkinin damarı işi ağzın geliyor benim ağzın yaprağın. Öyle oldum yönüme ben şimdi azıcık sardadım daha önce geçen seneden yaprak ya. Gürsoy giderken güzel giderken hani
Özlem'i söyleyelim numarasını versin.
Allah kabul etsin inşallah.
Gürsoy yer nerede ya?
Amin.
Bir şey etti.
İnsan çok mu?
Bunlar bir yağ hep attırırsa et kalmaz.
Ya atılır mı kız?
Sence?
Atmaz kız.
Sen ahırsoy.
Atılmaz ki kuru oğlu o zaman.
Hayır.
Bunlar kuru seviyor.
Seninkiler yağı pek sevmiyor zaten de.
Hayır biz de sevmiyoruz da iyice dıkaz da olmaz.
Kız oluyor işte öyle olunca. Kavurmanın içinde bu yağ olma mı? Hatta o yağdan gücü kalıp olsaydık ben et doğradım hani kavurma ederdik dedim.
Ne alıkoymadın?
Düşünemedim.
Gökay iki rekat mı kılacaksın?
Gerçi var ya da.
Aklımdayken Özlem yiyeceğim de. Hadi unuturum ben onu.
O kadının hani yumuşak ya. Var verdi bana.
Kıldın mı enişte?
Ha.
Ben de bu en sonu atayım sonra ben de kılarım.
Hemen o niyetlen hemen diyor abdestin varsa.
Ha burada hemen.
Ha.
Enişte geldi kılıyor.
Kılınmam sepsep.
Çarşamba 70 lira dediler ya.
Denizli.
Güzel değil mi?
Ha?
Yaprak.
Nerelisiniz diye sormuş.
Denizli.
Bunun hani yumuşak yer.
BEYAĞAÇ.
Zaten
Şividen belli zaten.
3 kere 5 kere falan hani ben az az bir akşamlık yaptığım zaman 5
Değil mi?
Hoş geldiniz.
kere bile pişirebilirim.
Şey, yaptığım hani 1 kiloluk tam şey değil hani tavayla değil de hani aman tencereyle değil.
Duman girdi.
Tavanın içini kapatıp senin o gün yaptığın gibi. Ondan az daha az, hani çok olur.
Evet. Söyledim ben yoğurdum. Yok. Ilık oldu mu yiyeceksin. Tamam.
Ha, işte taze taze pişireceğim bir akşam veya öğlen mi yiyeceksin, ne zaman yiyeceksin? Bir kere ettin mi?
Ben bir poşet koydum. Ben çok poşet vereceğim. Onu açıp içine koydum.
Çay sobamız da hazır.
Ben bir kiloyu o zaman
Oh.
Yoğurt pişirdim de işte koydum ben de ne
serdim ya işte. Hı.
Tıkır tıkır daha geldi yok.
Önce günü tıkıl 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 nasıl diye. Tıkıl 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 tıkıl.
Biz kapıyı galiba insanlar geldi mi?
Ha? Oturun gari.
Kapı.